Aişe annemiz bir hadisinde Peygamber Efendimiz'e sorar. Ya Resulallah, Uhud'da çok eziyet çektin. Mübarek dişin yaralandı. Vücudundan kan akıyordu. Uhud gününden daha şiddetli bir günün var mı senin? Nasıl olmaz Ayşe demiş Efendimiz. Taif'ten dönüşüm hayatımın en zor günüydü. Serseri çocuklara beni taşlattılar. Umut için gittiğim dayı çocuklarım Mekkelilerden daha kötü çıktı. Sonra geri dönerken bir ağacın kötüğüne yaslandım. O an Cebrail yanıma geldi. Dedi ki Muhammed, şimdi senin çektiğini Allah gördü. Eğer sen bu adamlardan, seni taşlatan serserilerden intikam almak istiyorsan, Allah Mekke'nin başında ve sonunda olan iki dağı birleştirecek, bunları arada ezecek Allah. İstiyor musun diye sordu bana. Dedim ki o zaman yok, öyle olmazsın. Bunlar cahil insanlar. Bunlar gider, bunların çocukları gelir, biri belki La ilahe illallah der.